Evet, yalancıya gitmiş. Arımızdaki çıtaları komple boşaltmıştık. Resmen ağlıyorlar. Üç gün oldu. Yani iki buçuk gün oldu bugün. Üçüncü gün olacak öğleden sonra. Yani ana, anasızlıktan ağlıyorlar. Resmen. Bunları tedavi ettik. Bunlara ana vereceğiz. Bayağı da yoğun bir arı var. Öyle. İşte bunu yapacağız bir şeyler. Yalancıların anayı boş çerçeve boşaltmıştık. Üç gün beklediler. Şimdi bunu alacağız buradan. Şimdi bunların eski anası vardı şu beş numarada. O beş numaradan analı olan çıtayı buraya koydum. Telli, geçiş kapalı. Bu şekilde bunun üstünü kapatıyorum. Oraya alıyorum bunu. Şu katran, nane, kekik emdirdiklerim vardı. Onları da koyalım şöyle. Kaybolmasınlar. Düşmesin. Na, kekik. Yaş kekik oldum. Koku sorunu olmasın aralarında. Onun içine de attım şimdi. O, boşaltacağımız o kovanın içine de attım yaş kekik. Evet, şimdi yalnız olduğum için kapatıyorum telefonu. Bunu oraya alacağım. Gideceğim, bitecek olay. Evet, diğerlerini değiştirdim. Bunu mahsus arkaya getirdim. Buradan uçacak uçacak oraya gidecekler. Telinden bir verdiğim anayı üç gündür anasız oldukları için mecburen. Bir de ta eski kendi anaları kabullendi. Bak gelmiş hatta biraz. Olay budur. Sapıtıp da bak bazıları buna yönelmiş herhalde. Olabilir. Olsun. Sorun değil. O da bizim.
Evet. Gelmeye başladılar. Nasıl toplanıyorlar. Bugün bir saate kadar hepsi gelir onların. Ondan sonra da bugün o çıtalar öyle kalacak. Yarın bakacağım çıtaya, ona göre açacağım. Çiçeği, teli. <coughs> Dünkü ana verdiğimiz kovana bakmaya geldim. Bak, kabullenmişler herhalde. Normal giriş çıkışlar başlamış. Çalışıyorlar. Şimdi açacağım bunu. Otele alacağım, kaldıracağım, kaldıracağım. Gençler nasılsınız? Hı? Dur bakalım. Sakin. Demek ki sorun yok. Ana da duruyorsa hemen ondan sonra şu teli alacağız. Olay bitecek. Hmm. Tele mum mu ördüler? Ne yaptılar? Öyle bir şeyler var. Şöyle koyalım bunu. Anaya da bakmak lazım hemen. Şöyle bir anayı görelim hemen. Bismillah. Burada ana. Evet. Gördük. Köşede ana. Evet. Çalışıp geziyor. Normal. Korksa, baskı görse gezmez böyle rahat rahat. Tamam. İyi, başarılı. Yalancıya giden anayı kurtardım. Evet. Güzel. Burada. Kırmızı boyalı anamız. Benden saklanıyor. Köşeye geçti.
Evet. Şimdi bu çıtaları yakınlaştırıyorum. Öyle bak nasıl dün asıl alıyorlardı. Şimdi bak sessiz sakin olmuşlar. Hmm. Şimdi bunlar bu çıtayı da kabartmaya başlamışlar bir de. Çalışın oğlum. Fazla çıta şimdilik vermeyeceğim. Bu telin içindekileri silki veririz dışarıya. Kapatayım da şimdi. Malum biraz hırçın bunlar. Silkince saldırmasınlar bana. Kapatalım ondan sonra silkeleyip hemen gidelim. Tamamdır. Ha dur. Şu nane kekik, katran. Onları koyalım. Başarılı. Evet. İşte buydu arkadaşlar. Bunu bu şekilde kendim hazırladım. Evet. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar sizde. Bunlar zamanla zamanla çıkıp çıkıp uçacak oraya. Şimdilik şöyle bir yere koyuverim ben onları. İşte. Buradan uçsun gitsinler. Hadi. Hava bozulmadan gidin lan. <laughs>